Bugünkü menümüz kuru fasulye. Şimdi haşlamaya geçtik. Şimdi de misafirlerimiz gelecek. Onlara da artık tabii ki de kimse tatlı tüketmediği için biz de daha böyle işte kuru üzümler falan yeşil çayın yanına ya da kahvenin yanına. Komşularımız sıkı diyette bu tür besleniyorlar. O yüzden biz de böyle hazırlık yapıyoruz onlara. Yeşil çayımız da burada. Ama yine de yine de bisküvisiz olmaz değil mi? Gün.
Evet.
Değil mi Asya'cığım?
Evet.
Sen de katıl benim sohbetime.
Sevdin abla, sen devam et.
Tamam, devam ediyorum. İşte hazırlamaya. Şimdi Helin'le annen de gelince onlarla da video çekeriz. Yeşil çayımızı yaparken veyahut da kahve neyi tercih ederse misafirlerimiz. Bu Arife gününde öyle. Yarın bayrama daha güzel şeyler sunarız değil mi Asya'cığım?
Evet.
Tamam canım, az sonra yine çekim yaparız.
Tamam.